Merhabalar, değerli din kardeşlerim. Kozmik bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün varoluşun en derin katmanlarına inerek, yüce yaratıcının bilgeliğiyle bizlerden saklı tuttuğu sır perdesinin ardındaki beş gizemi aralayacağız. Bunlar bizlere acizliklerimizi hatırlatan, idrak sınırlarımızı zorlayan ve onun sonsuz kudretine dair hayranlığımızı artıran sırlardır. Evrenin bu uçsuz bucaksız sahnesinde her şeyin bir düzeni, her anın bir hikmeti vardır. Ancak bu düzenin ve hikmetin tam anlamıyla kavranması bazen insan aklının ötesinde kalır. Allah bu sırları bizden esirgemez. Aksine bu sırlar bizleri daha derin bir teslimiyete, daha saf bir meraka ve daha bilinçli bir arayışa yönlendirir. Gelin, şimdi bu beş sırrın kapılarını aralayalım ve bu derin yolculukta neler keşfedeceğimizi hep birlikte görelim. Hazırsanız ilk sırrımızla başlayalım. İlk sırrımız, bizzat varlığımızın merkezinde yer alan ancak doğasını tam olarak asla kavrayamadığımız bir gerçek. Ruh. Bizler nefes alan, düşünen, hisseden varlıklarız. Bedenimiz somut, ölçülebilir. Ancak ona hayat veren, onu düşündüren, hissettiren o enerji, o öz nedir? Allah, ruhu öyle bir sır perdesinin ardına gizlemiştir ki, en büyük düşünürler, filozoflar ve bilim insanları bile onun mahiyetini tam olarak çözememiştir. Ruh ne bir organa sığar ne de bir formüle. O, Allah'tan bir nefes, bir emanet olarak tanımlanır. Bu sır bize insan idrakinin sınırlarını hatırlatır. Bedenimizle sınırlı olsak da içimizdeki ruhun ilahi bir kökeni olduğunu, onun maddesel dünyanın ötesinde bir varlığa işaret ettiğini gösterir. Bu gizem bizi kendi içimize dönmeye, varlığımızın derinliğini sorgulamaya ve hayatın sadece gördüğümüzden ibaret olmadığını anlamaya davet eder. Ruhun sırrı bize bilginin sonu olmadığını ve en büyük bilgeliğin bilmediklerimizi kabul etmekte yattığını fısıldar. O, Allah'ın sınırsız yaratıcılığının ve bizim sınırlı idrakimizin çarpıcı bir göstergesidir. İkinci sırrımız, evrenin ve yaşamın nihai sonuyla ilgili. Ne zaman geleceğini yalnızca Allah'ın bildiği o büyük gün, o büyük buluşma anı, kıyamet saati. İnsanlık tarihi boyunca her kültür, her inanç sistemi dünyanın bir sonu olduğu fikrini taşır. Ancak bu sonun tam olarak ne zaman gerçekleşeceği, nasıl bir anda vuku bulacağı, insan aklının ötesinde tutulan bir sırdır.
Bu sır neden gizli tutulur? Çünkü eğer tam tarihi bilinseydi, insanlık ya umursamaz bir rehavete kapılır ya da sürekli bir panik ve felaket beklentisiyle yaşardı. Oysa kıyamet saatinin gizli tutulması, bizleri her an uyanık kalmaya, her günü anlamlı yaşamaya, sorumluluklarımızı yerine getirmeye ve daima iyi ameller işlemeye teşvik eder. Her birimizin kendi kıyameti olan ölümün de bir son saati vardır ve bu da bizden gizlidir. Bu sır bizlere zamanın değerini, anın kıymetini ve bu dünyadaki varlığımızın geçici olduğunu hatırlatır. Geleceğin belirsizliği aslında yaşamımıza bir anlam ve amaç katmamız için bize verilen bir fırsattır. Onun kudretinin sonsuzluğunu ve zamanın üzerindeki mutlak egemenliğini gösteren bu sır, bizleri daha bilinçli, daha sorumlu bireyler olmaya çağırır. Üçüncü sırrımız, hayatımızdaki her olayın ardındaki derin hikmet ve kaderin anlaşılmazlığıdır. Başına gelen her şeyin iyi ya da kötü bir planın parçası olduğunu hissetmek, ancak bu planın tüm detaylarını ve nihai amacını bilmemek. Bu, Allah'ın bilgeliğinin bizlere sunduğu bir başka gizemdir. Hayatta bazen anlayamadığımız, bize haksızlık gibi gelen, nedenini sorguladığımız olaylar yaşarız. Neden ben? Neden şimdi? Bu soruların cevabını tam olarak alamayız, çünkü Allah'ın ilmi ve hikmeti bizim kavrayışımızın çok ötesindedir. O tüm zamanı, tüm olasılıkları ve tüm sonuçları bir anda görürken biz sadece anlık bir kesite tanık oluruz. Bu sır bizlere tevekkülü, sabrı ve şükrü öğretir. Her ne yaşarsak yaşayalım, ardında bir hikmet olduğuna inanmak, zor zamanlarda bile umudu korumamızı sağlar. Bu, kontrol edemediklerimiz karşısında teslim olmayı, ancak çaba göstermeyi bırakmamayı gerektirir. Kaderin sırrı, bizlere Allah'a olan güvenimizi tazelemeyi ve O'nun her şeyi en iyi şekilde düzenlediğine dair inancımızı pekiştirmeyi öğretir. Gözyaşlarının ardında bir arınma, kayıpların ardında yeni başlangıçlar olabileceğini fısıldar. Dördüncü sırrımız, Allah'ın sonsuz isim ve sıfatlarının, yani mükemmelliğinin ve yüceliğinin tam anlamıyla idrak edilemezliğidir. Bizler O'nun birçok ismini biliriz. Rahman, Rahim, Alim, Hakim. Ancak bu isimlerin her birinin ardındaki anlam derinliği sonsuzluğun bir okyanusu gibidir. Her bir isim onun bir yönünü, bir özelliğini temsil eder.
Ancak insan zihni bu isimlerin tüm ihtişamını, tüm kapsamını ve tüm tezahürünü aynı anda ve tam olarak kavrayamaz. Örneğin Rahman isminin sonsuz merhametini anlamaya çalıştığımızda bu merhametin boyutları zamanın ve mekanın ötesinde bir yere uzanır ki bizim için bunu tam anlamıyla tasavvur etmek imkansızdır. Bu sır Allah'ın büyüklüğü karşısında duyduğumuz hayranlığı arttırır ve bizi sürekli bir öğrenme ve anlama yolculuğuna davet eder. Onun isimlerini düşündükçe onun varlığının ne kadar eşsiz, ne kadar aşkın olduğunu daha iyi anlarız. Bu gizem bizlere tevazu ve sınırlılığımızı kabul etmeyi öğretir. Aynı zamanda ona yakınlaşmak için bu isimlerin anlamlarını kendi hayatımızda yaşamaya çalışmamız gerektiğini gösterir. Her bir isim ona giden yolda bir ışıktır. Ancak tüm ışıkların kaynağını tam olarak göremeyiz. Ve geldik beşinci, belki de en derin sırrımıza. Gördüğümüz ve hissettiğimiz bu maddi dünyanın ötesinde var olan mutlak hakikatin ve görünmeyenin tam mahiyeti. Cennet ve cehennemin gerçekliği, meleklerin ve diğer ruhani varlıkların doğası ve hatta Allah'ın kendisinin varlığı ve mahiyeti, bunlar idrakimiz için örtülü tutulan sırlardır. Bizler beş duyumuzla sınırlıyız. Gördüğümüz, duyduğumuz, dokunduğumuz şeyler üzerinden bir gerçeklik algısı inşa ederiz. Ancak Allah, bu duyularla kavrayamadığımız, ancak imanla varlığına inandığımız bir başka boyutun, bir başka gerçekliğin olduğunu bize bildirir. Bu gerçekliğin tüm detayları, tüm kapsamı bizim için bir sırdır. Bu sır neden gizlidir? Çünkü eğer bu hakikati tüm çıplaklığıyla görebilseydik, belki de bu dünya imtihanının anlamı kalmazdı. İman, görmediğimize inanma eylemidir. Bu gizem, bizlere imanın gücünü, teslimiyetin önemini ve bu dünyanın sadece bir geçiş durağı olduğunu hatırlatır. Bizi bu dünyanın gelip geçici heveslerinden uzaklaşmaya, kalplerimizi ebedi olana yönlendirmeye teşvik eder. Nihai hakikatin perdesinin ardındaki güzellik ve yücelik, ancak bu dünyanın sona erdiği anda tam olarak açığa çıkacaktır. Bu da bizlere sabır ve umut aşılar.
Değerli dostlar, bugün Allah'ın bizlerden saklı tuttuğu beş derin sırrı birlikte keşfe çıktık. Ruhun gizemi, kıyamet saatinin bilgisi, kaderin ve hikmetin derinliği, ilahi isimlerin ve sıfatların tam tezahürü ve hakikatin perdesinin arkası. Bu sırlar bizlere Allah'ın sonsuz bilgeliğini, kudretini ve sınırsız büyüklüğünü bir kez daha hatırlatır. Bu gizemler bizleri umutsuzluğa sürüklemek yerine aksine daha derin bir düşünceye, daha içten bir teslimiyete ve daha anlamlı bir yaşama davet eder. Bilmediklerimiz aslında ona olan imanımızı güçlendiren, kalplerimizi ona daha da yaklaştıran birer anahtardır. Unutmayalım ki bu sırlar bizden gizlenmiş hediyelerdir. Onlar bizlere mütevazılığı, şükrü ve yaşamın her anında Allah'a güvenmeyi öğretir. Bu yolculuk bitmeyen bir öğrenme ve keşif yolculuğudur. Umarım bu derin konular üzerine düşünmek sizler için de ilham verici olmuştur. Bu tür konuları daha fazla ele almamızı isterseniz, yorumlarda belirtmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak bu tür manevi yolculuklarda bize katılmaya devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın, huzurla kalın.